Merhaba çocuklar. Bugün alfabemizi öğrenmeye E harfiyle devam ediyoruz. Haydi şimdi gelin E harfini örnekleyelim. E, L, M, A. Haydi şimdi heceleyelim. E, Ma, elma. E, Ş, E, K. Heceleyelim. E, şek, eşek. E, V, ev. E, K, M, E, K. Haydi şimdi heceleyelim. Ekmek, ekmek. E, R, I, K. Haydi heceleyelim. E, rik, erik. F harfiyle devam ediyoruz. Haydi şimdi F harfini örnekleyelim. F, E, N, E, R. Haydi şimdi de heceleyelim. F, ner, fener. F, A, R, E. Haydi şimdi de heceleyelim. Fa, R, fare. F, I, L, fil. F, I, R, I, N. Şimdi de heceleyelim. Fırın, fırın. F, U, T, B, O, L. Şimdi de heceleyelim. Futbol, futbol.
G harfinden devam ediyoruz. Haydi gelin G harfini birlikte örnekleyelim. G, E, Y, I, K. Haydi heceleyelim. G, yik, geyik. G, Ü, L, Gül. G, E, R, G, E, D, A, N. Haydi heceleyelim. Ger, G, dan, gergedan. G, Ö, Z, L, Ü, K. Haydi heceleyelim. Gözlük, gözlük. G, R, A, M, O, F, O, N. Haydi heceleyelim. Gramofon, gramofon. Alfabemizi öğrenmeye H harfiyle devam ediyoruz. Haydi gelin H harfini örnekleyelim. H, A, V, U, Ç. Haydi heceleyelim. Ha, vuç, havuç. H, E, L, I, K, O, P, T, E, R. Haydi heceleyelim. Helikopter, helikopter. H, O, P, A, R, L, Ö, R. Haydi heceleyelim. Hoparlör, hoparlör. H, E, Y, K, E, L. Heceleyelim. Heykel, heykel.
Alfabemizi öğrenmeye I harfiyle devam ediyoruz. Haydi gelin I harfini birlikte örnekleyelim. I, Ş, I, K. Haydi heceleyelim. I, şık, ışık. I, S, P, A, N, A, K. Haydi birlikte heceleyelim. Ispanak, ıspanak. I, S, I, T, I, C, I. Haydi heceleyelim. I, S, T, C. Isıtıcı. İ harfinden devam ediyoruz. Haydi gelin İ harfiyle ilgili örnekler bulalım. İ, N, E, K. Haydi heceleyelim. İ, nek. İnek. İ, N, C, I, R. Haydi heceleyelim. İncir, incir. İ, N, C, İ. Heceleyelim. İnci, inci. İ, yumuşak G, N, E. Heceleyelim. İ, N, İğne. İ, P, İp.